Merhabalar. Güner Ailesi ile Gezelim Görelim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu sizlere Artvin'den açıyoruz. Neredeyiz? Artvin'deyiz. Nereye gidiyoruz? Bilbilan Yaylası'na gidiyoruz. Evet ve ben size şu yan tarafta çok güzel manzaralar var. Onları da göstermek istiyorum. Yani e, hem sizinle konuşup hem manzaraya bakıyorum. E, yeşilin her tonu var. Şu, özellikle şu karşı dağlarda, karşıki dağlarda. Şimdi Artvin, e, biz nereden geliyoruz? Artvin'den geliyoruz dedim. Artvin'den Ardanuç'a, Ardanuç'tan Bilbilan Yaylası, Ardahan, arkasından Şavşat. Kaç kilometre gitmiş olacağız biliyor musun bu kilometreleri? Yani. Evet, size şu arkadaki manzarayı göstereyim. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Yeşilin tonuna bakın. Şöyle. Şu manzaranın güzelliğine bir bakın. Ardahan kırk kilometre. Bakın. Şöyle. Şu yeşilin tonuna bir bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Açık yeşil ve koyu yeşil. Yani karışmış bir durumda. Çok güzel. Şu yukarıdan şu aşağıya bir bakın. Şu şuralara.
Kız.
Bilbilan yaylası yolundayız. Yan tarafta köyler. Ee, bu köylerde dikkatimizi çeken ne var? Onu biraz anlatmak istiyorum size. Evlerin üstlerindeki çatılara bir bakın. Çatılar. Çatılar hep şey, saçtan yapılmış çatılar. Neden saçtan yapıyorlar? Çünkü burada kışın çok kar yağdığı için e, saçlardan direkt karlar aşağıya dökülüyor. O yüzden kiremit e, olmuyor. Genelde zaten Artvin'de genel olarak kiremit olmuyor ama
Kiremit çatı.
evet, Bilbilan yolundayız. Yola devam gidiyoruz. Yeşilliği göstermek için açtım kameramı yine sizlere. Sonbaharda üç ton olur mu bu yeşil? Yoksa hep mi böyle yeşil oluyor?
Ha?
Sararıyor mu burası? Sonbaharda nasıl oluyor ki burası?
Sararır. Nihan geçidi. Bülbülhane.
Ana, onlar da fotoğraf çekiniyor.
Sanki bu sene yeşillik az.
Az az. Şu olmuş bir kuraklık gibi bir şey var ya. Ne olmuş böyle? Ya yağış az düştü. Ya da otlar daha uyanmadı.
Bilbilan yaylasına yaklaştık. Şurada Bilbilan yayla evleri var. Sol tarafta. O evleri böyle uzaktan size göstermek istedim. Evet. Evet, şu an e, Bilbilan yayla evlerini görüyorsunuz yakından.
Camı açabilirsin.
E, yayla evlerini gerçekten çok güzel yapmışlar. Sanırım sayısı artmış. Biz buraya üç sene önce falan gelmiştik. Sayısı artmış. Şöyle göstereyim. Evet, evlerin sayısı artmış.
Aa, bu ileri gitmiyor herhalde ya. Biz yanlış tarafta döneri burada yesek iyiydi de neyse geçti.
Ha, şöyle evler oluyor.
Ha Bilbilan yaylası var bak onu göster.
Evet, Bilbilan Yaylası'na geldik.
Kasap, market.
Burası Bilbilan Yaylası'nın çarşısı. <laughs> Küçücük bir yer. Öyle büyük bir yer değil bu arada. <laughs> Çarşısı dediğime bakmayın.
Çarşı mı?
Hani ama çarşı gibi yani.
Ha, çarşı. Ha, burada ekmek satılır mı kız?
Heh.
Ee, ne oldu?
Ekmek.
Ne yapacaksın?
Ekmek var sat.
Neyse şaşırttı alırız.
Şey mi?
Ekmek yok.
Ekmeği alın şavşatta ya. Ha şeyde yiyeceğim diyorsan açıkta.
Niye bakacağım? Yok orada alırım. Acıkmadım da şimdi değil acıkmazsa.
Ha.
Ha, onun için ha.
Ee, aslında Erdoğan işte yan çantaya koysaydı alacağım. Erdoğan diyor ki kaybolmayın. <laughs> Maşallah iyi geziyorsun.
Ha.
<laughs> Ay, evet. Şurada hemen ileride bir su var. Onun yanına yanaşmayı düşünüyoruz. Ee, daha önce gelmiştik o suyun kenarında durmuştuk ama tabii suyu bulabilecek miyiz bilmiyoruz.
Neredeydi ya o?
Şu bina var mıydı o zaman ya?
Yok kesin.
Engin'in yeri. Gogo. Got Got Engin'in yeri diyor. Yayla tesisi diyor.
Ha, döner var burada bak.
Bülbülan et döner diyor. Yani buraya da restoranlar böyle küçük küçük şey, yerler açmışlar.
Allah Allah. Ha, aynen.
Evet. Daha önce yoktu. İki sene, üç sene önce geldiğimizde yoktu. Buralarda bir su vardı. O suyu bulamıyoruz. Bulamadık değil mi suyu?
Bulacağız bulacağız.
İnşallah bulacağız o suyu. Hmm.
Yukarıda da yaylalar var.
Martı ne geziyor burada ya?
Evet, artık değişiyor.
Ne, ne geziyor?
Martı martı. Ha.
Martı.
Evet.
Göstereyim. Bakın şu uçan martıymış. Martı genelde deniz kenarında olur değil mi? O anlamda dediniz.
Evet.
Martı niye geziyor diye. Martı mı, emin misin? Evet, tekrar geri dönüyoruz.
Martılara bak ya.
Su bir, şu caminin yanındaydı, öyle hatırladık. Caminin oraya doğru gideceğiz su için. Böyle iç, böyle çeşme suyuydu ama bakalım bulabilecek miyiz?
Nereden ayrılıyor?
Şöyle Bülbülan. Şöyle Bülbülan et ürünleri,
Abi evimin yanından uçuyor.
Evin yanından da çıkıyor.
Bülbülan kasap. Şöyle yerler var. Şu şekilde. Şimdi bu Bilbilan Yaylası'na insanlar ee, sıcak olduğu için yukarıya yaylaya çıkıyorlar ve hayvanlarını buraya getirip burada otlatıyorlar. Burada çok fazla sayıda mera var. O meralarda hayvanlarını otlatıyorlar. Evet, şurada da şöyle bir akarsu. Evet, hatırladık burayı. Şurada bir yerdeydi o su. İnşallah buluruz. Şurada akarsu gibi su var. Şöyle. Şu şekilde su akıyor.
Evet, şurada şöyle bir Bilbilan çeşmesi var. Orayı göstereceğim size. Şurada bizimkileri de göstereyim. Bizim ekip yani gezi ekibimiz. Gezelim görelim Güner ailesi oluyor. Ekibimiz şöyle. Şurada dört çeşmeli bir su var. Bilbilan suyu diyelim ona. Suyu göstereceğim size. Bu su gerçekten çok güzel. Böyle soda özelliği vardı değil mi bu suyun? Öyle hatırlıyorum. Soda özelliği vardı. Sanki içtin zayıflıyorsun. Öyle bir su diye düşünmüştük biz. Yani şöyle. Sanki o suyu içince hemen acıkıyormuşsun gibi falan da geliyordu. Öyle öyle hatırlıyorum çünkü öyle demişlerdi. Değil mi? Öyleydi o. Yani. Şişelerimi bir çekeyim. Ceren'im. Ceren annem. Bu da Deren. Şöyle. Şurada bir ee, köprü var. Hemen karşıda görüyorsunuz köprü, arabalar. Buraya o kadar çok gelen var ki sürekli arabalar geliyor. Şurayı köyü göstereyim. Şurada köyün camisi var. Onu göstereyim sizlere. Yani şurada akarsu var.
Koruyucu var mı?
Ha, iyi. Deren.
Telefon
Bu benim kızım Deren. Bir şey olmadı değil mi? Olmamıştır bir şey.
Bırakın ne yapıyorlar?
Ha, o koruyucu kırılır.
koruyucu.
Koruyucu kırılır. Evet. O kadar güzel ki esiyor. Bildiğin esiyor. Piril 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 esiyor. Gerçekten çok güzel. Yani e, Artvin'e göre çok güzel. Artvin çok çok aşırı derece sıcak ve nemliydi. Burası çok güzel. Evet, su içelim değil mi?
Acı var burada.
Acılık mı var? Ya.
Ya da bir bağımlı acı.
Ha. Sodamsı bir şey oluyor ya. Ama su buz gibi. Aşırı derecede. Yani buz gibi, çok güzel su. Ay, ay buz gibi. Kar suyu, kar. Sanki kar suyu. Öyle güzel.
Kanalda mı?
Üşür vallahi.
Ha evet, hırkayı alın, şey yapın. Vallahi bizimkiler ne oluyor bilmiyorum ama taşla oynuyor benimkiler. Bu arada benim pitocanlar taşla oynuyorlar.
Sizlere
Çok büyük ya.
şurada köprüyü göstereyim. Yaklaştırarak köprüyü göstereyim. Evet. Şöyle. Şu şekilde. Şurada da var su. Akarsu. Şurası Bilbilan köy evleri. Öyle.
Anne. Anne tavşan.
Buraya genelde hayvanlarını çıkarıyorlar ve hayvan otlatıyorlar. Hayvanları nasıl çıkarıyorlar? Biraz önce yolda da gördük biz. Ee, böyle ka- kamyonların arkasına koyuyorlar. O şekilde hayvanlarını buraya çıkarıyorlar. Bir de tabii sıcaktan bunalan da buraya geliyor. Ee, bildiğin serin. Belki soba bile yakıyorlardır evlerinde. Öyle serinlik var burada. Ha, evlerin işleri nasıldır onu bilmiyoruz ama biz sadece buradan bir su içip e, dönüşe geçeceğiz. Dönüşe de nereye, ne tarafa gideceğiz? Arta, Ardahan tarafına gideceğiz. Ardahan'dan Şavşat'a geçeceğiz. Şavşat'ta da Efkar Tepesi'ne çıkacağız. Artık e, oralarda da tekrar tekrar görüşürüz.
Anam bunun bacağı kirlenmiş. Ee, Oturdular ya.
Ha, bunlar hep sol tarafları pis oldu.
Ay evet, hep pis oldu.
Hep isterini kirlettiler benim.
O kustu ya o.
O mu?
He.
Şöyle gezme. Aman olsun var. Suyu.
Havası güzel ya.
Çok güzel. Çok güzel esiyor. Vallahi harika. Ben çok beğendim. Yani güzel.
Git tarafına. Hadi. Hadi. He. Düzgün oyna. Sen de o tarafa geç. Gitmiyor. Ne güzel oynuyorlar ya böyle.
Aynen.
Çocuk gibi.
Tavşana bayıldılar. Ben bunları tavşan versem oynamaktan zevk.
Kızım.
Ben ben
Gitme oraya. Gel buraya. Bir kapak mı buldun? Ha, at buraya. Hayır şimdi gitme. Gel. Bir çek bana ver. Bak şurada gönder.
Anne hadi.
Ne yavrum?
Hep şunları
Ceren'e verelim.
Bak nasıl da
Ceren, Ceren. Sen de gelsene yanlarına.
Hı.
Kızlar.
Çok güzel oturdular ha.
Evet, güzel oturdular değil mi öyle yakıştı.
Bana bakın kızlar.
Otur. Otur.
Şu güzelliklere bak siz.
Otur. Anne.
Kızım git babaya. Baba çağırıyor, git kızım. Hadi annem. Ceren babasına gitmek istedi. <laughs> Babaya bıraktık onu. Biz de şurada birazcık yürüyüş yapacağız. Şöyle. Deren Hanım.
Ben papatya topluyorum. Yenge.
Hı.
Ben bunları evdeki vazoya koyacağım.
Öyle yap. Evet, neredeyiz? Bilbilan'dayız. Artık dönüşe geçeceğiz. Ben Bilbilan'dan e, videomu kapatmak istiyorum. E, Bilbilan'dan size e, hoşça kalın demek istiyorum. Güner Ailesi ile Gezelim Görelim YouTube kanalımda e, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce Bilbilan Yaylası'ndan, Artvin'den herkese selamlar, sevgiler. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Serinlik, serinlik arıyorsanız, doğa arıyorsanız, yeşillik arıyorsanız burası tam size göre. Doğa ve yeşillik sevenler için çok güzel bir yer. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederiz. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.